Evet.
Sürpriz var.
Var var, yapacağız. Çok olmasa da biraz var inceden.
Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nihayet e, o beklenen an geldi. Uzun bir süredir e, Mirsan Oto'da e, babamın yadigarı Toyota Corona'nın bitimini bekliyorduk.
Evet.
Aslında bekliyorduk demeyelim, üç ay oldu biteli de biz teslim alma sürecini ancak yapabildik.
Biraz fazla.
Sevgili Özge ile birlikteyim. E, heyecanlıyım Özge. Beni ne sürprizler bekliyor?
Valla e, ne sürprizler bekliyor. Mesela arabanın rengi seni çok şaşırtabilir. Görmediğin bir renk olduğu için. Bir de sevdiğin bir renk olduğu için çok şaşırabilirsin bu konuyla alakalı. Başka?
Keyifle kullanacağım mı? Bana sorun yaratmadan böyle, çünkü eski bir model, bin dokuz yüz doksan model bir araçtan konuşuyoruz, otuz yaşında.
Evet.
Geçti hatta otuz yaşını.
Mekanikle alakalı herhangi hiçbir problemi yok. Araba çok düzgün, e, çok da güzel yürüyor. Aksamıyla alakalı hiçbir problem yok. Çok uzun yıllar bile binebilirsin <laughs> problemsiz.
Zaten videonun başında aracı Özge'nin Moda'da bizim sokaktan teslim alma halini de gördünüz. Şimdi ben de heyecanlıyım. Daha fazla vakit kaybetmeden son halini görmek istiyorum.
Tabii.
Aşamaları da gördük ama inan yani şey yapamıyorum. Şu an hayal edemiyorum. Çok heyecanlıyım. Bekliyorum.
O zaman perdenin arkasına geçelim.
Hadi geçelim. Burada bir perde var arkadaşlar. Benim için gizlemişler. Şöyle gösterelim kamerayla. Evet, e, aracım bu perdenin arkasında. Heyecanlıyım. Gerçekten.
<laughs> Ne uyumlu.
Wow. Harika. Hayır, tabii ki rengini biliyorum ama bu kadar güzel olduğunu. Harika. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ben bayıldım. Harika olmuş. Jantlara bakacağım.
Jant renklerine
Süper. Süper olmuş.
bu tarz bir renk istemiştim ama ben birazcık daha özgünleştirip daha yakın bir renk yaptım.
Özge bana ısrarla beyaz önerdi.
Evet.
Evet. Belki bilmiyorum, zevkler, renkler çok göze, göze batabilirdi. Ben biraz daha uyumlu istedim.
Şahsen bana bıraksaydın gene ben beyaz yapardım.
Evet. Yok bu granit, yok antrasit. Çok güzel olmuş ya. Bayıldım renklerine arkadaşlar. Ne olur yorumlara siz de yazın düşüncelerinizi. Elinize sağlık. Ay buralar bile böyle çok güzel olmuş. Boyandı mı bunlar da?
Evet, boyandı hepsi.
Süper.
Motor içine kadar komple boyalı araba şu anda.
Döşemeler temizlendi.
Döşemeler detaylı temizlik olup temizlendi.
Süper. Rengi çıkmış ortaya.
Evet, aracın içindeyiz. Sevgili babamızın yadigarı. Güzel olmuş ya. Elinize sağlık.
Güzel oldu. Buralara da komple detaylı temizlik yaptırdık.
Elinize sağlık.
Renkleri çok solmuştu.
Hı hı.
Ee, tekrardan rengi ön plana çıktı, çıkmasaydı daha farklı bir yöntem uygulayacaktım ama hiç gereği kalmadı.
Vallahi
Gayet düzgün yani.
kullanılabilir durumda. Baksana radyomuza bak. <laughs> Kesinlikle.
Çalışıyor. <laughs> Ön arka park sensörleri var.
Ön arka park sensörlerimiz güzel.
Evet.
Bu arada arkadaşlar aracımız iki litre benzinli otomatik ve elektrikli camları var. Ön arka park sensörü sonradan takıldı ama iş görüyor.
Evet, sonradan taktık ama iş görüyor.
Aynen. Ee, aslında standart olarak <laughs> kendi çapında birçok teknolojiye sahip.
Evet, doksan model bir araç olarak bayağı bir dolulukta araba yani, hani beklenmedik bir şey.
Şimdi evet.
<laughs>
Evet, evet. Baktığında otuz küsür yaşında. Böyle ya, çok teşekkür ederim.
Ama üstünde gene park sensörü vardı, babanız yaptırmış onu.
Tabii tabii.
Çalışmadığı için biz yenisini <laughs> takmak zorunda kaldık yani, yapılmış daha öncesinde.
Ne kaldı? Arkası da çok güzel olmuş döşemeler.
Evet.
Yeni gibi yani, o yüzden değiştirmeye bile gerek duymadık. Zaten ben süreçleri aşama aşama takip ettim Özge ile ama bu en son tertemiz halini ve son boyalı halini görmemiştim.
Aynen.
Çok güzel olmuş, çok içime sindi. Ellerinize sağlık. Bir de son kez bagaja bakmak istiyorum sonrasında.
Teşekkür ederiz, ne demek. Motor içine de bakalım.
Ha evet.
Bagaja mı bakalım?
Bagaja bakalım. Boyanınca burası bile mor.
Tabii komple boyanması
Tertemiz. Tabii buralar neredeyse böyle atmıştı. Hani çürüme çok yoktu belki ama paslanmıştı.
Evet.
Tertemiz olmuş.
O parçalar, çıkan parçalar.
Çıkan parçalar. Bir de motora bakalım. Arkadaşlar size şimdi böyle hızlıca teslim alma videosunu çekiyoruz Özge ile. Daha sonra ben e, aracı baştan sona anlatacağım. Ayrı bir videoda çekeceğim.
Açacağım ya bunu, inat ettim.
Evet.
Araba nasıl elektrikli gibi çalışıyor değil mi?
Evet. iki litre. <laughs> Dedim bir de elektrik.
Elektrikli iki litre doksan model arabamız.
Hayır bir de kırk sekiz volt bir tane küçük bir elektrikli motor taksaydınız hibrit olmuştu aracın yani.
Evet.
Evet.
Motorun içi çok karmaşıktı, kablolar çok karmaşıktı. Toplayabildiğimiz kadar topladık. Arabanın gerekli, gere-, değişmesi gereken parçaların hepsini değiştirdik. Arabada çok fazla bir sıkıntısı yoktu zaten. Bir tek kablolarında bir problemler vardı. Hortumlarda problem vardı, artık eskimişti.
Evet.
Durdukça hani kullanılmadığı için.
Motorumuzun iki bin olduğu da burada.
Motor, aynen motorda falan herhangi hiçbir problem yok. Hiçbir şey yok.
Ya işte araç satın alırken e, bazı markalar motoruyla ön plana çıkıyor ya, işte üzerinden seneler geçse de bir şey olmuyor.
Evet. <clears throat>
Maşallah diyelim şöyle.
Evet maşallah.
İnşallah biz de daha e, birkaç sene birlikte yol alırız diyorum.
Bak kaput içinin boyalarına.
Evet, şu temizliğe bak.
E birkaç yalıtım parçası da koysaydınız ya. <laughs> Olmuyor mu?
Bilerek koymadım. Yani rengi gözüksün diye.
Tertemiz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel, çok. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, nihayet aracımı teslim alıyorum. Özge'ye teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek, her zaman. Herhangi bir problem, sıkıntı olduğunda da her zaman buradayız. Hiç problem yok. Bunun için güle güle kullanın. <laughs> O kadar söyleyebilirim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok emeğiniz geçti. Artık Ayça'nın arabası olarak bu yadigar Toyota Corona'yla e, yeni maceralara atılacağız. Arada da sizlerle videolar paylaşacağım kendisiyle ilgili. Çok teşekkürler tekrar.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
İyi günlerde kullanın.
<laughs> Hoşça kalın.